Sarı Kırmızı Kale'de geçen on sezon. Beykoz'un çayırlarında başlayıp Ali Sami Yen'in yeşil çimlerinde bulan bir futbol hikayesi. Almanya ile özdeşleşmiş hayatında Galatasaray'ın efsanesi olmuş bir isim. bir Ocak bin dokuz yüz kırk beşte Beykoz'da dünyaya gözlerini açan Nihat Akbay ve İstanbul'un sahil semtinde çocuk yaşta futbolla tanışır. Minik takımlarda başlayan futbol kariyerinde bir sonraki durak Beykozspor'dur. Henüz on altı yaşındayken Beykozspor kalesini korumaya başlar Akbay. on dokuz yaşındayken takım kaptanlığına kadar yükselir ve kariyer basamaklarını hızla tırmanır. Gösterdiği başarılı performansla kısa zamanda büyük takımların dikkatini çeker ve transfer teklifleri almaya başlar. yedi sezon boyunca Beykozspor forması giyer efsane file bekçisi. Beykozspor'da başarılı maçlar çıkaran Nihat Akbay, kısa zamanda büyük takımları da transferde karşı karşıya getirir. Fakat Beykozspor yönetiminin de onu bırakmaya hiç niyeti yoktur. Devreye bir başka Galatasaray efsanesi Gündüz Kılıç girer ve Nihat Akbay'a sarı kırmızılı takımın teklifini sunar. Beykozspor'daki son sezonu olduğu gibi Galatasaray'a transferi de olaylıdır Akbay'ın. İki takımı rekabete sokan transfer hikayesinde onun gönlü hep Boğaz'ın diğer tarafında sarı kırmızı renklerdedir. Nihat Akbay Galatasaray'a transfer olduğu dönem aynı zamanda bir efsane olan Metin Oktay'ın Galatasaray'daki son sezonudur. Unutulmaz golcüyle bir sezon sarı kırmızılı formayı terletir sahada. Çocukluk kahramanının onun gözünde yeri ayrıdır elbette. bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz sezonunda teknik direktör Toma Kaleperovic döneminde takıma dahil olan Akbay, formunu korumasıyla sürekli hazır durumda olduğunu belli eder. Uzun yıllar hizmet edeceği Galatasaray kariyerinde formuyla göz kamaştırır. Hayat arkadaşı Sezgin Hanım'la da o dönem tanışır ve mutlu bir hayata ilk adımlarını atar.
Dönemin en iyi kalecilerine sahip olan Galatasaray'da Yasin Özdenak ve Varol Ürkmez de direklerin arasında sarı kırmızılı renklere hizmet eder Nihat Akbay. Rekabet hayli fazla ama bir o kadar da keyiflidir onlar için. Galatasaray'da bu kaliteli kalecileri asla bırakmak istemez. Kaledeki rekabet üst düzeyde olsa da öyle bir gün vardır ki sadece Galatasaraylı taraftarlar değil, hiçbir futbol sever bile asla unutamaz. Sarı Kırmızıların başarılı kalecisi Bosko Kajganić, başarıyla mücadele ettiği bir Samsunspor maçının ardından bayram tatili dolayısıyla ülkesine giderken Silivri yakınlarında bir trafik kazası geçirir ve onun ölümü tüm ülkeyi yasa boğar. Galatasaray'da geçen on sezonu boyunca kimi zaman ilk kaleci, kimi zaman da yedek kulübesinde geçer hayatı. Kendisinden yaşça küçük olan Yasin Özdenak'ın ardında dört sezon yedek bekler hatta. Fakat bu onun moralini bozmaz, performansını düşürmez asla. Galatasaray'da bu iki ismin kıymetini bilir ve Nihat için gelen teklifleri ısrarla geri çevirir. Galatasaray kalesini koruduğu yıllarda elbette birçok unutulmaz maça damga vurur Nihat Akbay.
Tehlikeli olabilir bu pozisyon. Fakat fakat hafif gitti şut. Kaleci Nihat.
Fakat bunlardan biri vardır ki hafızasında hala tazeliğini korur. O dönemin Çekoslovakya'sının takımı Spartak Trnava ile karşılaşır Sarı Kırmızılar.
İkinci yarıda oyuna Bekir giriyor.
Nihat Akbay da sergilediği performansla turun geçilmesinde büyük pay sahibidir.
Tekrar Nihat'ta kaldı.
Galatasaray'ın yanı sıra farklı kategorilerde milli takıma uzun yıllar hizmet eder. Genç Milli, Ordu Milli, Ümit Milli ve A Milli takım formasıyla ülkemiz futboluna da katkıda bulunur. bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında Galatasaray'da kaptanlık görevini üstlenir. Başarılarla dolu kariyerinin ardından artık jübile zamanı da gelmiştir onun için. beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Trabzonspor'la oynanan mücadelenin dördüncü dakikasında yerini Galatasaray'ın genç file bekçisi Eser'e bırakır ve futbol hayatına nokta koyar.
Top çamura takıldı fakat Nihat uzandı ve topu derhal.
Gururla taşınan armanın sahanın en gerisindeki bekçisiydi o. Ve Galatasaray onun kalbinde ayrı bir yerde. Bu sevgi hala onun belleğinde kazınan en önemli gurur abidesi. Sarı Kırmızılı takımda bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz sezonları arasında forma giyen Galatasaray'da kaptanlık görevi de yapan Nihat Akbay, Karabükspor maçı öncesi Türk Telekom Arena Stadında ödülünü aldı.
Sarı kırmızı formaya yıllarca başarıyla hizmet eden Akbay, tribünleri dolduran binlerce futbolsever tarafından dakikalarca alkışlandı. Hayatın sarı kırmızı renklere ve sevgiye, bağlılığa adanmaya en önemli örneklerinden biri. Türk futboluna başarıyla hizmet vermiş, sarı kırmızı renklerin bekçisi olmuş ve kaledeki duruşuyla güven vermiş bir isim o. Nihat Akbay, Galatasaray'ın altın eldiveni.
Ronaldo topun dibine doğru falsolu bir atış ve Nihat topu son anda aldı.